Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dediğim gibi videomuzun ikincisini çekiyorum ben şimdi. Ee, dediğim gibi şimdi e, gündüzden çekmiştim bir tane video. Dedim akşam üstü dedim eğer müsait olursam çekeceğim demiştim. Bizim bir e, yumurtaların doluluk oranlarına bakacağız. Bakalım hmm, dolu mu, boş mu, damarlaşmış mı? Bir de onlara şimdi bakacağız. Bu bizim, bunun adını daha koymadık ama çok güzel bir kuş. Renkleri de çok güzel. Bu bizim kırma jumbo. Bu da bizim sultanımız. Sultan her zamanki gibi e, fırlamalıklarını yapıyor. E, tabii ki durmuyor. Türlü türlü gene ıslıkları var. Şimdi e, şimdi e, bakacağız. Şimdi neyse. Bizim bu takımımız var. Sarı erkeği sarı, e, dişisi sarı lacivert ya da sarı yeşil gibi bir şey. Yumurtanın üzerine oturmuş, kalkmıyor tabi. Onu ben şimdi halletmeye çalışacağım. Çıkarmaya çalışacağım içeriden. Bizim Sultan gene bağırıyor. Sultan. Şimdi oraya ışık vuracağız biraz. iki, dört, altı yumurta yapmış. Şimdi onların yumurtaların doluluk oranına bakacağız. Videoyu burada durduracağım. Arkadaşlar tekrar videoyu başlattım. Ee, dediğim gibi bu bizim bu, bu yumurta çıkaracağım yumurtalar bu takım yumurtaları. Bizim Emir burada. Neyse e, ben şimdi yumurtaların doluluk oranlarına bakacağım. Hep beraber bakacağız. Ben görüyorum ama kameradan pek fazla gözükmüyor. Ha, şimdi belli oluyor. Yansıtmadan oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurta, bu birinci yumurtamız damarlaşmış. Yani oluşmaya başlıyor. Şimdi ikinci yumurtaya bakacağım.
İkinci yumurtamız da gördüğünüz gibi o da damarlaşmış. Şimdi üçüncüsüne bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü de oluşmuş. Şimdi dördüncüsüne bakıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten arka e, şeffaften zaten hani yansıtması da yapılıyor burada. Bu da dolu. Gördüğünüz gibi belli zaten. Dördüncü yumurtamız da dolu çıktı arkadaşlar. Şimdi beşincisine bakıyoruz. Bu da bizim beşinci yumurtamız, zaten belli. Bu da dolu arkadaşlar. Hı hı. Şimdi altıncı yumurtaya bakıyoruz. Arkadaşlar altıncı yumurta da dolu. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Gördüğünüz gibi bu bizim e, benim şu takımın yumurtaları bunlar. Dişisi bu. Erkeği de bu sarısı. Diğer takımların yumurtaları da var ama onlar galiba daha oluşmamış. Onlara da e, ilerleyen günlerde bakmayı düşünüyorum. Onu da çektiğim zaman onu da size ben atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baktık yumurtalarımıza. Ee, altısında da altısında da yani altı dolu çıktı. altıdan altı yapmış bizim kuş, kuşumuz takımı. Güzel bir takım o da benim. Maşallah. Ee, burada iki, ekstradan bir takım burada vardı. Bir takım da burada var. Bir takım da şurada var. Bir takım da burada var. Bu bizim limon. Dediğim gibi dört beş yıldır bu takım bende. İki tane yavrusu içeride mevcut. Bu da benim ekstradan bir takım. Aa, bu da bizim Sultan ve yanında bir dişi muhabbetim var. O da kırma bir jumbo. Sultan erkek. Yanındaki zaten dişi. Onları da öyle ikisini yan yana attım. Bunları şeyini bozmasın diye. Takım bozulmasın diye. Hmm, dediğim gibi. Diğer takımlarımın yumurtalarını da e, tabii ki ilerleyen e, günlerde onları çekip atacağım arkadaşlar. E, İnşallah beğen, beğenirsiniz. Beğenip zaten e, yorum ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.